Kelime overhead bin. Anlamı başüstü uçak bagajı. Hikayede kedi başüstü uçak bagajında ete binmiş ve eti ovalıyor. Overhead bin, ovalı et bin, overhead bin. Başüstü uçak bagajı. The passenger put his bag in the overhead bin, showed his boarding pass and walked down the aisle before departure. Overhead bin kelimesini cümle içerisinde kullandık ve daha önce de öğrendiğimiz kelimeler var. Neydi? Mesela 75. kelime boarding pass. Boarding paspas üzerine pes eden bir güreşçi biniş kartı. Uçağa binmeye çalışıyordu. Ne vardı? Kelime 80. Aisle. Bir ayı uçak koridorunda bayılmıştı. Koridor. Kelime 74 neydi? Departure. Dipten kalkış yapan uçak. Yani kalkış.